Bu tarafa geldim, o tarafa gitti.
Evet, şu an arapsaçı bitkisinin üzerine yumurtluyor arkadaşlar. Orijinal kırlangıç kuyruk. Evet. Şöyle söyleyeyim, yarım saatte bir, bir saatte bir bu tarafa uğruyor. Fotoğrafçımız da çeksin bakalım. Evet, köydeki evin bahçesi arkadaşlar. Hadi, hadi fotoğrafçı, hadi.
Artık ters geliyor kuzum, bana ters geliyor.
Oho! Karşıya gitti. Sanırım tekrar geri gelir mi bilmiyorum. Üstüme doğru geliyor. Evet, gitti.